Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'da Lou'yu alacaktık ama Lou'yu alamadım. Videomu çekerken sıkıntı, o yüzden de kaydetmemiş videoyu. O yüzden Lou'yu oynuyoruz. Şu an oyunu başlamıştım. Lou'yu alıp şunu hemen gidelim şuradan. Hop hop, ben zıpla. Ya olmadı. Evet arkadaşlar, çekme ne nasıl olduysa bilmiyorum. O yüzden üzgünüm. Video çekemediğim için, size Lou'yu aldığımı gösteremediğim için. O yüzden ben de Lou ile oynayayım dedim. Haydi. Hop. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Güzel olur. Burada TM ordusu diye. Evet, hemen şuradan arkadaşlara savaşıyorlar. Neyse arkadaşlar, bu şey videomda özür dileme videomda çünkü alamadım bu oyu. Sizinle beraber Bellboy Mike falan. Bellboy Mike'ım şurada arkadaşlar. Durun göstereyim. El Primo'yu maxladım. Dur. Lan Penny'e gireyim, affedersiniz arkadaşlar. Şurada Mike. O bak arkadaşlar, burada Mike. Bellboy Mike. O yüzden göstermedim. O yüzden arkadaşlar görüşmek üzere.